Merhaba arkadaşlar. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde Abidin ve Ayşe evlenecek mi? İfakat Şehmuz'dan hamile mi? Ferit Seyran'ı kurtaracak mı? Kazım ve Zerrin evlenecek mi? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Evet, Abidin ve Ayşe bu bölüm evlenecek. İfakat Şehmuz'dan hamile olduğunu Şehmuz'a söyleyecek. Ferit Seyran'ı kurtaramayacak. Kazım ve Zerrin bu bölüm evlenecek. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.